En'am 19. ayet. De ki, en büyük şahit kimdir? Düşünelim. Cevabı sen ver. De ki, benimle sizin aranızda Allah şahittir. Ve bu Kur'an bana, senin ve sizdeki herkesi uyarmam için vahyedildi. Kur'an'da bu kadar açık olan tek cümle, tek ayet budur. Bu ayet yeryüzünde birçok insanın sorduğu soruya cevaptır. Kur'an'ın ulaşamadığı kimseler Kur'an'dan sorumlu tutulacaklar mıdır? Evet, cevap geldi. Kur'an'ın kendisine gelmediği, ulaşmadığı kimselerden Kur'an hesap soracak mıdır? İşte cevap. Onlar Kur'an'dan sorumlu tutulmayacaktır. Ve men belaga. Kendisine ulaştığı kimseleri uyarmak için. Çok önemli. Ve men belaga. Kendisine ulaştığı kimseleri uyarmak için. Onlar da sorumlu tutulacaklar. Ama neden? Allah'ın yerleştirdiği özden, fıtrattan, akıldan, iradeden, kendilerine ulaşandan. Ve men belaga. Eğer bu mesaj ulaşmamışsa kim sorumlu olacak? Ulaştırması gereken, ulaştırması gerekip de ulaştırmayanlar. Ve men belaga çok önemli. Ey Kur'an'a iman edenler, Kur'an'ın vahyi taşıma sorumluluğu üzerinde olanlar, aklınızdan çıkarmayın ve bu sorumluluğu Kur'an'ın ulaşmadığı siz de gerçekten Allah'la birlikte başka ilahların olduğuna şahitlik eder misiniz? Kul la eşhedü. De ki ben şahitlik etmem. De ki o ancak tek ilahtır. Kuşkusuz ben sizin şirk koştuğunuz şeylerden uzağım.